Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün Enes'le birlikte küplerimizi inceleyeceğiz. Küplerimizi birleştirdik. Yeni bir küp koleksiyonumuz oldu. Bunu paylaşacağım sizinle beraber. bir çarpı bir küpten başlayalım. Arkadaşlar bu bir çarpı bir. Çözülmesi yok. Çünkü dönmüyor küp arkadaşlar. Ee, troll bir küp. Söyleyebileceğim şey yok buna. Ama yani mallar bunu çözemez. Evet, buna geçelim. Konuşulacak bir şey yok. Sırada iki çarpı ikiler var. Arkadaşlar bu iki çarpı ikiler Chia marka. İkisi de aynı model. Renkleri biraz değişmiş olabilir zamanla. Arkadaşlar bu çok sıkı. Buysa çok gevşek arkadaşlar. Ee, sıkı olan gördüğünüz üzere yine hızlı dönüyor. Ama o istediğim performansı alamıyorum. Çok takılma var. Ama gevşek olandaysa arkadaşlar çok daha hızlı dönüyor. Takılmalar mevcut ama bunu magnetlerseniz falan ikisinin de gideri var arkadaşlar. Sırada üç çarpı üçler var. Evet, şimdi bunlardan başlayalım. Bu mini üç çarpı üç arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, pek hızlı dönmüyor çok minik olduğu için. Her an parçası falan fırlayabilir. Yani arkadaşlar şu olarak güzel ama yani main bir küp olamaz asla bu. Kırtasiye küpü zaten bu. Bu bana hediye gelmişti Enes'ten. Küpleri birleştirdiğim arkadaşımdan. Ve yine Enes'ten hediye gelen küp arkadaşlar. Şu arkadaşlar. Bu da Enes'ten gelmişti. Toplu gelmişti arkadaşlar. Bunun dönüşleri daha güzel. Başlangıç seviyesi için çok güzel arkadaşlar. Kesin bir fiyatı yok bunların bu arada arkadaşlar şu an gösterdiklerimin. Ama iki çarpı ikiler şu an tanesi elli lira. Evet arkadaşlar bu küp başlangıç seviyesi için yeterince iyi ama orta seviye için kötü ve profesyonel için. Sırada yine aynı küp, aynı marka. Markası yok aslında ama renkleri farklı ve bunun dönüşü çok daha yavaş. Bir tane arkadaşımız buna şey ismi koymuştu. Meyve sesi çıkaran küp diye isim koymuştu. Öyle değişik bir hayal gücü var. Yani arkadaşlar bu küp çok kötü dönüyor ama yine başlangıç seviyesi idare eder. Ve arkadaşlar şimdi benim işsiz gibi bir ara on lira verdiğim iğrenç ötesi dönen küp. Küp arkadaşlar gördüğünüz üzere dönmüyor bile. Parçaları durmadan fırlıyor. Yani çok kötü. Ben bunu yağlamak için almıştım. Hangi kafayla artık. Çok kötü yine de. Yani ben beğenmedim bunu. Almayın, önermiyorum. Ve sırada arkadaşlar Cheese küpü var arkadaşlar. Bu küp e, çok güzel.
Ama yine fazla sesli, Çin'in bütün küpleri olduğu gibi. Arkadaşlar yani bu benim e, ilk küp öğrendiğim. Çok da hızlı dönüyor hala kaç yıl geçmesine rağmen. Arkadaşlar bunu e, bulabilirseniz kesinlikle öneriyorum. Çok hızlı bir küp. Ama main'im bu değil arkadaşlar. Sırada main'im olan küp Genç yüz elli altı X V iki var. Arkadaşlar kanalda bunun incelemesi bulunuyor. Arkadaşlar nasıl desem, küp aşırı hızlı, manyetik zaten. Çok severek kullandığım bir küp iki yıl olmasına rağmen. Yani arkadaşlar paranız varsa kesinlikle öneriyorum. Bu küp e, arkadaşlar yirmi, ay, üç yüz almıştım ben eskiden yurt dışından. Ve şu an e, bin sekiz yüz lira tarzında bir şey. Paranızı varsa alın bence. Evet. Sırada dört çarpı dört küpler var. Belki bunu hatırlarsınız karşılaştırmadan. Bu e, yeni olan üç çarpı üç yağlandı bu arkadaşlar geçen gün. Yağladık bunu. Ve bayağı hızlı. Çok güzel. Hızlı dönüyor. Bu da Çiğ marka, ikisi aynı model. E, ama zaman geçtikçe bu kötüleşti arkadaşlar. Bu üç yıllık olan. Ve artık dönüşleri çok kötüleşti. Küp dönmez hale geldi. Ee, arkadaşlar bunu yani ikinci el alacaksanız almayın. Tertemiz sıfırından alın. Ben bunu yetmişe almıştım. Arkadaşım da yüz ona aldı arkadaşlar bunu. Fiyat değişikliği her zamanki gibi bolca var. Sırada beş çarpı beş küp var arkadaşlar. Bu da Çiğ marka. yüz elli liraya almıştım bu küpün kendisine. Arkadaşlar küp mükemmel. Çok güzel küp arkadaşlar. Çok hızlı dönüyor. Parasına da değiyor bence. Ama bazen arkadaşlar şöyle yaptığımda atıyorum. Şu an baskı uygulamıyorum. Böyle takılıyor arkadaşlar ve parçası fırlıyor. Kırılabiliyor bazen. Ben bu olayı bir kere yaşadım ama kırılmadı. Yani arkadaşlar dikkatli kullanmak gerek ama yeterince güzel bir küp. Bence değer. Sırada Pyraminx küp var arkadaşlar. Bu e, Çiğ marka yine. Magnetli bir küp. Ben bunu elli liraya almıştım eskiden ve şu an arkadaşlar e, yüz ile yüz elli lira arasıdır diye düşünüyorum. Küp çok sesli. Çok güzel ama. Main, e, main bu zaten Pyraminx'te. Bunu kesinlikle öneriyorum. Bence alın yurt dışından. Evet, sırada arkadaşlar İki tane Skewb küpümüz var. Bu otuz beş liraya alındı ama normal fiyatı yetmiş beş liraydı. Arkadaşlar bu küp çok yani güzel. Renkleri biraz değişik. Zaten karbon fiber modeli bu. Arkadaşlar e, küpün sil aşamalar falan yeterince güzel. Başlangıç seviyesi için öneriyorum bunu. Şöyle oturuyor da parçaları yerine. Güzel. Pek de bir sorunu yok. Ve e, ardından Çiğ marka olan küpüm var. Arkadaşlar bu diğerine bakılırsa kat kat daha hızlı. Ve arkadaşlar e, çok güzel bu da. Ben bunu elli ile yüz lira arasında almıştım. Arkadaşlar ama bu küpün tek sorunu şu. Parçaları çok az bir kuvvetle çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Saçma bir hal oluyor. Çok hızlı çıkabiliyor parçaları. Tek sorunu bu. Çözerken falan da fırlayabiliyor bazen parçaları. Onun dışında çok güzel bir küp denebilir. Evet arkadaşlar, sırada Kibiminx küpümüz var. Arkadaşlar ben bunu eskiden ne zaman almıştım? Öyle zamanını hatırlamıyorum da ben bunu arkadaşlar seksen liraya almıştım. Güncel fiyatını bilmiyorum. Ee, güzel bir küp. Başlangıç seviyesi için ama o kadar da sevdiğim bir küp değil kendisi. Zaten kendisi kırık. Yani başlangıç seviyesi için Kibiminx'e başlıyorsanız öneriyorum arkadaşlar. Ve sırada W S küplerimiz var. Bunların ikisi de Snake, Snake arkadaşlar. Bu e, hamam tarzında bir yerden aldığım, e, içinde ip olan bir küp. Arkadaşlar az önce gördüğünüz şekilde getirmeye çalışıyorsunuz bunu. Yani zaman geçirmek için idare eder bir küp ama ben bunu pek sevmiyorum. Çözmeyi de uğraşmak istemiyorum şu an. Bunu yolluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Çiğ marka küpümüz var. Arkadaşlar bu Çiğ Snake yeterince güzel. Yani beğeniyorum bunu. Bunu eskiden yetmiş seksene almıştım. Ben güncel fiyatını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yani öneririm böyle bir hevesiniz varsa ama normal Snake'lere göre bir iki kat daha uzun arkadaşlar. Yani daha uzun derken normalde bir top şekli yapılırken bunda bir e, ba-, Amerikan basket, Amerikan futbolu gibi bir şekil yapılıyor en fazla. Ardından son küpümüz Mirror küp var arkadaşlar. Bu Yuxin marka. yetmiş beş lira bir küp arkadaşlar. Um, bu arada güncel fiyatı yetmiş beş lira. Bu altmış beş liraya alındı. Arkadaşlar küp yeterince güzel ama arkadaşlar aşırı dayanıksız. Yani atıyorum şu kadar bile bir yükseklikten bıraksam arkadaşlar küp şöyle düştüğü gibi kırılıyor.
Çok şey. Bunu hatta bir kere yaşadık biz arkadaşımla. Öyle kötü bir sorunu var. Onun dışında yeterince güzel. Öneriyorum. Evet arkadaşlar, bu kadardı küp koleksiyonu. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar on dokuz küpü de gösterdik. Küplerimiz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.